Ulan Hikmet. Ulan Hikmet. Ulan Hikmet.
Servet, benim alıştığım bir yaşam standartı var. Ben her şeyimi veririm ama taviz vermem. Yani bu standartımdan da taviz vermem, evin tapusunu da vermem. Bu ev çalışarak alınmaz. Anca çakallık yaparak alınır. Canım kocam benim. Yaklaş. Yaklaş. Gömüden bu kadar altın çıktı deriz, çıkarız işin içinden. Ha?
Aa,
Adamlar yine çakarlarsa da altınları bozdurmaya gittiğimiz kuyumcu bizi kazıklamış deriz.
kuyumcu diyorsun.
Hı hı.
Ha, kazıklamış diyorsun.
Hı hı.
Ya Fatma, sen ne diyorsun?
Hı.
Adam dayı oğlun, üvey oğlu. Altınların ne kadar olduğunu bilmez mi? Biz kimiz? Dış kapının çakallarıyız biz.
Ay anlarlarsa da zaten Hikmet'in maksimum sağ kulağını falan keserler. O da tek kulakla idare eder canım. Hı?
Ha. Ya doğru diyorsun. Fatma, bazen böyle fikirler veriyorsun ki böyle seni yatırıp geceden sabaha, sabahtan akşama fikirlerinden istifade edesim geliyor.
Ha? Hı? Hı? Servet, İstifade et benden aşkım. Faydalan benden Servet. Kızgın adam.
Servet bunu sevdi.
Kızgın adam.
Evet.
Kızgın adam. Servet. Zengin ve kızgın adam.
O benim.
Of of. Bu bankta son kez zengin olarak oturuyoruz tavşan.
Biz bu bankta daha önce oturmamıştık ya aşkım.
Doğru söylüyorsun. Ben de hiç oturmamıştım. Ama mühim olan ne biliyor musun? Bu bankta sanki yıllardır oturuyormuşuz gibi hissetmek. Tavşan, ben var ya itin tekiydim. 4 günde beni bambaşka bir adam haline getirdin. Tavşan, ben var ya gittikçe bağlanıyorum sana. Şiir yazasım geliyor ama şu ellerimdeki ter Niagara şelalesi. Tavşanım.
Gökhan!
Ne Gökhan'ı ya, Necmi ben.
Aşkım Gökhan arkanda.
Gökhan!
Necmi.
Ne yapıyorsun oğlum burada? Bizi mi röntliyorsun lan sapık?
Çok affedersin kardeşim, pardon. Hikmet'i kaçırmışlar da onu kurtarmaya gideceğiz. Müsaitseniz sizi de alalım dedim. Ha?
Bir de öyle bir mevzu var değil mi?
Kalk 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 hadi kalk.
Ulan Hikmet, bir romantizm bile yaşatmıyorsun ya.
Of. Saat kaçta arayacaktı bunlar?
2.30'da.
Saat kaç?
2.30.
Arıyorlar. Buyurun, ben Necmi, Hikmet'in kankisi.
Saat 4'te Kartal'daki balıkçı barınağında olun.
Tamam, orada olacağız.
Geç kalmayın, tamam mı?
Ya tamam, geç kalmayız.
Sahilden gelmeyin sakın. Bostancı Deniz Otobüsü çıkışında fena trafik var.
Yok, biz zaten E5'ten geliyoruz, İdealtepe'den aşağı ineceğiz kardeşim.
Ha, super. O zaman bekliyorum birader.
Eyvallah, öpüyorum birader.
Öptüm ne lan?
Bu ne biçim adam kaçırmak lan? Herif bana telefonda resmen yol tarifi yaptı ya be.
Herifler Almancı ya. Avrupa görmüşler neticesinde yani.
Ben size söyledim, bu işte bir iş var. Neden hiç polise haber vermeyin demediler ha? Neden tavşan kardeş?
Bana bak lan. Polise haber vermeyin demediklerine göre polise haber mi versek? Demediler ya.
Tabii tabii. Polise haber verelim. Hem Hikmet'ten olalım hem paralardan. Ortalığı karıştırma Fatma.
Lan.
Paraları veriyoruz, Hikmet'i alıyoruz. Olay bu kadar basit. Herkes Hikmet'e odaklansın.
Aynen.
Başka şeye odaklanmıyoruz.
Kim bilir ne haldedir yavrucak.
İnşallah bir şey yapmazlar çocuğa.
Onu duaları kurtarır.